Herkese merhaba. Ben Fati Film. Tristana ile bot lane'de oynayacağım. Şuraya giriyorum. Şuraya da bir göz koyuyorum. Şimdi avımı bekliyorum. Avım gelsin. <laughs> Onu buradan bir yok edeyim. Ha, bir tane av geldi. Bak şimdi bak. Hop, kırmızı top gel buraya lan. Gel. Süper ya. Lux da kilitledi, bu ölür. Ölmedi. Vah vah, ölmedi lan. Neyse olsun ya. Çocuğa dakika bir gol bir yapmayalım. Moralini bozmayalım. Bekleyelim bakalım arkadaşlar. Gitsin geri gelsin. Bu arada kim? Oo, oynamayan biri var bizde. V oyunda yok. Karşı takımda da yok. Dur bakalım bu maç ne olacak? Aha, bir kurban daha geldi. Bu flash attı. Tamam. Olsun. Nasıl olsa Lux var ya. Lux'ı seviyorum ya. Lux tutuyor arkadaşlar. Lux'ın tutması benim çok işime geliyor yani. Harika bir şey ya. Adam kaçamıyor. Stunlıyor. Evet, bunlar azıcık canına bak bak buraya gelmiş geberecek. Azıcık canı var. Lan seni bırakır mıyım ben? Hadi bakalım. İlk kan döküldü. Gel gel. Bombacı Brand sen de gel. Brand. Brand canını fulllemiş arkadaşlar. Ha, gel bakalım. Bekliyoruz. Gel gel. Aferin yaklaş. Şimdi temkinli oynamak lazım. Çünkü adamı alacağım diye kuleye gitmeyeyim. Biraz canını azaltayım ufak ufak. Biraz biraz kuleye vurayım. Uuu, sağlam bir vuruş yaptı. Neyse ki Lux var arkadaşlar ya. Lux bana kalkan falan da veriyor. Çok büyük destek ya Lux. <clears throat> Heh, Lux tut onu. Aferin. Bırakma lan. Keseriz onu. Eyvah. Ölüyordum lan. Canım yarım. Hatta yarıdan da az ama bunları görünce böyle onların canı da yarım ya. Ağzımın suyu akıyor. Hele bir de Lux böyle bağlıyor ya. Kaçırmak istemiyorum. Bak aldım birini daha. İki oldu o. Bombacı gel lan buraya. Bombacı. Bombacı geliyor. Duydu beni. Ah Lux, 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 Lux. Tut onu Lux. Şu arabadan da alayım. Güzel. Acele etmiyorum. Yavaş yavaş. Birazdan gelişirim. Aha Lux tuttu. Bu sefer gitti. Evet. Lux aldı. Olsun, bana da asist oldu. Tamam, çok güzel. Şu kule bir diş kalmış. O dişe gelmiş. Onu alayım sonra giderim. Heh. Kuledeki dişi aldım. Yani parayı aldım. Evet, şimdi şuraya gireyim ve gidiyorum.
İyi ki ışınlan aldım. Işınlanla gidip gelmesi kolay oluyor. Hemen geldim. Evet, şuraya gireyim bakalım. Gelin gelin. İkiniz birden gelin lan. Benim saatli bombam var oğlum. Senden mi tırsacağım? Bak öldüm bile. Hala duruyor. Heh, şunu da alayım. Bombacı. Ulan şunların da son vuruşunu kaçırmak da istemiyorum. Çok geri kaldım ya. 13 tane son vuruşum var. Biraz daha 15 oldu. İyi iyi. Son vuruşları alayım. 18 oldu. Oh, 19. Son vuruşlar önemli. 20 yaptım. Şimdi evet. Canım az arkadaşlar, son vuruşa önem vermem gerekiyor. Onu unutuyorum da unutunca sonradan gelişemiyorum. Biraz geri kalıyorum. Şimdi hatırlamışken onlara da devam edeyim. 24'e çıkardım. Bir de bu bombacıyı alırsam oh derim. Aha öldü. Oh be. 24, bir de 4 kilo oldum. Bu oyun iyi başladım ha arkadaşlar. Bayağı hızlı başladım ve daha hiç ölmedim. Evet. Biraz para kasmam lazım. Hızlıca. Gel gel. Aa, benim canım az ya, uyanık. Neyse ki Lux var ya. Lux'ın çok büyük avantajı var arkadaşlar. Gerçekten bu Lux. Lux deyip geçmeyin ha. İyi bir destek yani. Adamı tutuyor, kalkan veriyor. Daha ne yapsın ya? Bir de ultisi var. Ultisi bitiriyor ya. Bak tuttu adamı. Bu da benim peşimde. Canımı az gördü ya. Gel bakalım bombacı efendi. Canım az, kesersin beni, gel. Gel gel. Şu canı az ol minyonu alayım. Heh, 29'a çıktım, iyi. Senin canın çok dolu. Biraz azaltalım. Biraz azaltalım. Heh. Yakala onu, kes onu. Keseriz onu. Hadi koçum. Aslanım Lux. Kestik be. Lux aldı ama bana da asist oldu. Evet sevgili rakiplerim, ben geldim. Beni özlediniz mi? He? Gelin gelin. Benim kuleme doğru gelin. Bekliyorum. Bak çalıya girdi. Sanki görmedim. Gelin gelin. Ben son vuruşları yapayım. Siz de beni kesin. Oo, ultim de açıldı. Daha ne olsun be. Oo, bombacıya bak. Tabii iki kişisiniz ya, gelin. Gel bakalım gel. Ha, oradan gel. Hop. Sen buradan, sen oradan. Ultimi ye. Ve Lux da geldi. Kaçmaz bu ya. Aldım onu. Bunu da alırız. Hadi koçum be. Ölmeyeyim lan. Ah be. Lux keser onu. Kes. Sakın bırakma. Lux flash falan at lan. Kaçtı.
Geliyorum. Yaklaşıyorum. Geldim. Minyonlar gelin bakalım. Son vuruşları yapmalıyım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İyi. 7 tane çıkardım. İyi oldu. Heh, gel bakalım. Gelin gelin. Kha'Zix mi bu? Kha'Zix miydi bunun adı? Bombacı Brand'le Kha'Zix miydi? Karıştırıyorum Kha'Zix. Kha'Zix olmayabilirdi onun adı ama Kha'Zix olabilirdi ha. Neyse dur bakalım. Ah, 47 oldu. İyi. Hop. Yakaladım lan. Zıplayınca yavaşlıyor. Bunu bilmiyor bu. Üstüne zıpladım ya arkadaşlar. İkisini de kestim. W'nun böyle bir özelliği var bunda. Yani adamın yakınına inersen zıplayıp adamı yavaşlatıyorsun. Şimdi kaçmam lazım. Şunları da bırakamıyorum ya. Bunları son vuruşları yapayım. Bak 3 tane birden aldım. 4. Bir de kuleye vurayım. Canım az ama aslında şu an risk yapıyorum. Ama ne yapayım, kulenin canı da az arkadaş. Para geliyor. Bomba bırakabiliyorum kuleye. Bak bir daha para geliyor. Takır takır yağıyor ya. Aha adam da oradan geliyor. Ben de buradan sıvışırım. Sıvış canım sıvış. Kaçtım. <laughs> Aslında alırım belki ya. Alır mıyım? Aldım lan. Şansa bakın ya, gördünüz mü? Ama Lux sayesinde. Lux tutmasaydı ben onu alamazdım. Bizim kuleyi yıkacaklar. Bak bak bak. Gelin bakalım. Yıkabiliyorsanız yıkın hadi. Hadi lan. Gel lan. Al sana. <laughs> Yedir oğlum. Saatli bomba patlayınca canın çok gider. Kurtulma şansın yok. Sen de gel buraya. Sen de gel lan. Sen de gel lan buraya. Gel lan buraya. Heh. Evet o da gitti. Hop kırmızı top. 2'de 2. Güzel oldu arkadaşlar. Yalnız 15'e 4 öndeyiz ha. Çok rahat bir oyun oluyor. 10 kill almışım. Bu kuleyi yıkayayım ben ya. Artık bu kulenin vakti doldu. Miadı doldu arkadaşlar. Kule gitti. Hadi bakalım. Ben iyice kastım. Hızlandım yani. Bayağı güçlendim. Ha, kim gelmiş? Bak bak bak. Oo, öldüm lan. Vay vay vay. Bombacının da canı gitti ama beklemiyordum. Orada onu alırım diye düşündüm ama bu kadar özgüven de biraz fazla değil mi arkadaşlar? Hadi lan Lux. Lux bu işi başaracak. Hadi aslanım. Canı az ama hem de çok az ya. Desteğe ihtiyacı var. Kalkanı attı. Destek geldi. Kesersiniz onu. Hadi 3 kişi oldunuz lan. Tamam bitti o iş. Aslanım benim.
Geri geldim. Fati Film geri geldi. Evet şimdi gel bakalım. Gel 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 gel. Bana doğru gel. Bana doğru yaklaş ha. Saatli bombamı ye. O bomba çok can alıyor. Baksanıza ya. Gerçekten var ya, bak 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 bombacıya bak. Demin beni kesti ya, şimdi bir daha kesecek zannediyor. Zor kesersin lan. O bir kere olur. Kaçma lan kaçma. Yakalayamayacağım galiba. Yakaladım. Güzel be. 12 kilo oldum arkadaşlar. Canım çok az ama şunları da keserek canımı belki biraz doldururum. Level de atlıyorum. Güzel. Heh. Şöyle bir kenardan kenardan ilerleyelim. Evet. Şunları bir alayım. Artık daha hızlı ateş edebildiğim için seriye bağladım ya. Bakın makineli gibi saydırıyorum ya. Patır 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 patır. Evet, bu üstteki kule yıkılmamış. Buranın bir desteğe ihtiyacı var. Geliyorum. Buraya bir desteğe geliyorum arkadaşlar. Şöyle geldim. Adamı kesebilecek mi? Oo, öküz gibi düştü lan bu, itti beni. Al sana bir ulti. Öldür oğlum sen. Hadi bakayım. Güzel. Bu kim lan? Gromp. Çekil lan Gromp. Şunları hemen hızlıca alayım. Heh. Şu kuleyi bir halletmek lazım arkadaşlar. Yoksa işimiz zor. Alt kuleyi yıktık ama bu üst kuleyi de yıkarsak en azından biraz rahatlarız. Kana susamış alayım diyorum. Kana susamış olsa hemen canım dolar. Vurdukça hemen hızlıca can doldururum. Can doldurma sorunum var çünkü. Şu kuleyi bir halledeyim. İleride bir param olursa kana susamış alayım diyorum. Gel gel. Aslanım benim gel. Ölümüne gel lan ölümüne. Ha, gel bekliyorum. Uuu, yengeç adam. Geldi vallahi. Canım da az ama keserim bunu ya. Gel lan buraya. Bak. Oo, bu çok güçlüymüş. Kesti lan beni. Ben keserim dedim ama olmadı. İyi, bunu alayım bari. Dominik. Buna iş yapar bu Dominik. Uyanıklara bak uyanıklara. Yokluğumdan faydalanıp aşağıdaki kuleyi yıkmışlar. Seni çakal seni. O kuleyi yıktın ha. Gebereceksin oğlum. Heh. Sen mi benim kulemi kaçamazsın. Sen de gitti. Hadi canım güle güle. 2'de 2. Sizi pişman edeceğim oğlum. Kulemi yıktığınıza yanlışlıkla T'ye bastım ya. Tamam. Evet. Canım çok az.
Canımı doldurmalıyım. Şunlara vursam mı, geri mi gitsem, en iyisi geri gideyim ya. Geri gidip canımı doldurayım. Kana susamış olmadan işe yaramıyor çünkü. Şu Dominik'i bir alayım. Kana susamış, kana susamış geliyor. Şu parayı kasarsam kana susamışı alacağım. Kana susamışı da alınca full canım dolacak arkadaşlar. Ejderhalarda öndeyiz. İki ejderha da alınmış. Üçüncü ejderhayı da alırsak iyi olacak. Evet, şimdi bir bakalım, şöyle bir turlayalım şunun arkasından. Bunu keser miyim? Kaçtı ama ölür o ya. Bir zıpla. Gel buraya lan. Geberdi. 16 kilo çıktım arkadaşlar. Çok iyi. Çok eğlenceli bir oyun oluyor yani. Bol killi. Evet, şimdi bu kuleyi de bir hemen hızlıca halledelim. Pat pat. Bir de kaybediyormuşuz. Ha, hiç belli olmaz ha. Bazı oyunları böyle önde gidiyorsun. Bir bakıyorsun kaybetmişsin. Oluyor yani arkadaşlar. Ama bu oyun olmaz herhalde ya. Hadi bakalım. Yürü lan. Şu kuleyi de alalım. Hızlıca al. Aa, bana vurdu. Neyse, canım çok gitmedi. Kuleyi yıkarsam para gelecek ya. Kana susamış alacağım ya. Bir an önce almak istiyorum. Oo, para geldi. Bunlardan da para geldi. Bu kim lan? Amumu. Amumu değil mi bu? Tank bu. Bunu keserim. Dominik'im var. Dominik çalışır buna. Neyse, Lux kesti. Ama ben de bayağı vurdum yani ona. Dominik sayesinde. Evet, şimdi ne yapalım? Burada baron kesiyorlar. Ben varmadan onlar keser zaten onu. Baronu aldık. Takımım sağ olsun. Bari şunları vurayım ya. Hızlıca alayım da evet para kasayım. Şu yaratığı da bir keseyim. Kırmızıyı. Heh. Daha hala. Şimdi belki alırım. Dur bakayım. Aa, bir dakika. Victor. Aha, bu Victor'u kesersem olay biter. Gel lan buraya. Aa, ne oldu lan? Ölüyordu ama. Aha, şimdi öldü. Kaçtı yine ya. Gel lan buraya. Gebereceksin oğlum. Heh. 17 kile çıktım. Gideyim de bu şeyi alayım ya. Kana susamış. Aldım. Kana susamışı aldım. Ebedi'de sıra. Ebedi'ye gelmeden oyun bitebilir ama belli de olmaz. Kana susamış bile bana tek başına şu an yeterli arkadaşlar. Çünkü canımı dolduracak yani. Canımı dolduracağı için bayağı büyük bir faydası olacak. Hızlıca canımı dolduracak. Artık can doldurmak için base'e gelmeme ihtiyacım olmayacak yani.
Şu andaki hedefim üstteki kuleyi yıkmak. Son bir tane kule kalmış. Yapabilir miyim? Yaparım herhalde. Bilmiyorum ama deneyeceğim. Aha geliyor. Biri geliyor. Eyvah. Bu tanktı galiba. Bu o geliyor. Demin beni kesmişti bu. Evet, yengeç. Bunu kesebilir miyim acaba ya? Aa, arkadaş da geldi. Şimdi yan bastık. Tahtaya yan bastık. Gittim. Kaçabilir miyim? Pek sanmıyorum ama aa, yok. Yakalandım. Oyunun sonu yaklaşıyor arkadaşlar. Evet. Şunu alayım bari, şeyi alamıyorum ebediyi ama en azından bir item bir itemdir. Şu yengeç adamı bir keseyim ya. Bunu kesmem lazım. Canı da az. Gel lan buraya. Sen beni iki kere kestin oğlum. Ben de seni keseceğim. Heh, öl lan. Ölmüyor bu ya. Aa, öldü. Vallahi o kadar azıcık canı vardı. O halde bile zor kestim ha. Teslim ol mu? Ne teslim oldu lan? Kazanacağız maçı. Ne teslim olması? Biz kazanacağız. Zaten Lux girmiş içeri, yıkıyor. Aha, yıktı. Evet, kazandık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Evet, Yasuo ve Lux'ı övüyorum. İki tane övme hakkım vardı. Bunları övdüm. Son olarak tabloya bir bakalım. Yeniden hoşça kalın diyelim. Evet, işte tablo böyle. Hoşça kalın.